Merhaba arkadaşlar, bugün 2 Şubat 2020 ve vlogumuzun ilk bölümüyle sizlerleyiz. Şu an 4 kişiyiz. Ben Taylan Daldal, Ahmet Demirbas, Damla Altunbuken ve Buse Altunbuken. Şu an kameraman arkadaşım.
Hayır, Beri
Beni bir müzik.
Pardon, Berry Müzik, evet.
Instagram adıyla şey yapacaksın.
Şimdi Uludağ'a doğru yola çıktık ve diğer DJ'lerimizi göster. <laughs> Diğer DJ'lerimiz bir tane.
Bunlar aldınız değil mi?
<laughs> O benim kardeşim.
Ben kardeş kontenjanından değilim kanka.
Pilotumuz,
Ne dedi?
Ben bu ekibin en güzeli. En narin.
menajerimiz.
Ve ben.
Nasıl yandım kendimi anlatmaya devam ediyorum.
Evet, özetle DJ, menajer, pilot,
<laughs> Pilot.
DJ.
Sabah 8'de bizim tam olarak toplanma alanında olmamız gerekiyordu ve saat 7:48 falan, değil mi? O tarz bir şey.
Öyle bir şey. Tam ucu ucuna.
Ucu ucuna. Biz taksi çağırdık falan. Acele ediyoruz. Her şeyi koyduk işte en son. Fark ettim ki bir tane valiz yok.
Acaba neden?
Acaba?
Acaba neden?
Aa.
Şöyle, tamam buraları tekrar uzun uzun.
Şimdi o sanıyor ki o koydu. O sanıyor ki onda. O diyor ki sadece bana çöp at dediniz. O diyor ki
Bana verdiğiniz şey ne ama? Kanka çok ağır ya. Bir aldım şu kadar. 5 kilo ağırlığında bagajdı yani gayet. Bir valizdi.
Bagaj mı?
Valiz.
tamam bu savunma sayılmaz.
Pilotluk.
Senin valizini ben taşıdım.
Sen aldın sandım.
Senin valizini ben taşıdım.
Evet, sen niye benim valizimi aldın?
Tamam, bilmiyorum. Neyse. <laughs> Bu kadar.
Sorun şu ki valizi indirmeye çıktık ve valiz hani kapıya bile getirilmemiş.
Şu an şey yap.
Odadan getirdiler valizi. Sonuç <laughs> itibariyle International Uludağ çek.
<laughs> Yakın çekimle almak.
Bu arada ben evden çıkarken kulaklığımı alamadım. Çünkü nereye koyduk bulamadık ve Damla bana ne dedi biliyor musunuz?
Ne dedi?
Hiç üzülme, ben seninle yol boyu sohbet ederim dedi. Şimdi gösteriyorum Damla'yı.
Motor videosu.
Şimdi videomuzun diğer partında kardeşimi tanıtayım size. Mimarlık 1. sınıf öğrencisi kendisi. Yarışmaya Hatay İskenderun'dan İstanbul'a transferle katılıyor. <laughs> Merhabalar. Bir şey söylemek ister misin kameraya?
Uykum var.
Aynen. Hepimizin var tatlı.
Güzel gözüküyorum değil mi?
Akrep burcu.
Aa, videoda şop yapamıyoruz.
Evet, otelimize geldik.
Şöyle ya.
Daha doğrusu bu bizim otelimiz değil ama şu an
Burası bizim otelimiz. Bak manzarası burası.
check-out'ta değil miyiz?
Sadece burası değil. Hayır, check-in bekliyoruz işte. Check-in saatini bekliyoruz.
Ha, okey.
<laughs> Check-out ne?
Okey.
Oyna.
Aa, 5 oynayacağım. 5'i nasıl oynayayım?
Kanka sen ne yapıyorsun?
Evet Allah'ım aşkına.
Kanka yarım saat sonra sahnem var, heyecanlıyım.
<laughs> Söylesene.
Evet.
Ne bileyim ya yani.
Ve bunlar da burada oturmuş
Okey oynuyorlar ha.
tavla oynuyorlar.
5-5. 5-5.
<laughs>
Ne yapsam? Buradan.
Biz de bekliyoruz check-in saatini.
Tam yaklaşık kaç saat uyumadık? Yani gece uyumadık. 1 saat 40 dakika falan anca uyuyabildim.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Vlogun en başından beri söylediğin şey. Uyumadık.
Bir sancılı 5-6 saat sonra odamıza geldik. Odamızın manzarası bu şekilde. Bazılarımız tabii ki de yorgun dayanamaz.
Merhaba.
Odada çok fazla sıkıntı var.
Merhaba.
Şöyle mesela, evet orayı açamayacak çünkü bir tane kart kullanabiliyoruz.
Mesela bunu açamıyorsun çünkü biraz
Kartımız da burada. Şu an bu taraf
Oha, bu ne?
Dedim ben.
Böcek mi?
Hayır, bu nasıl bir su?
Ben dedim.
Evet, Damla uyardı işte, dinleseydin keşke.
Ya kim böyle işe ya?
Kurutma makinesinde öyle.
Maalesef. Maalesef. Evet, oda genel olarak güzel tabii ki de.
O da güzel. Musluğu açtığınız zaman direkt su alıyorsunuz.
Her yer...
Onu kurutmak için hemen kurutma makineleri mevcut.
<laughs> Kanka.
Yalnız taharet musluğu da öyle ha.
Sadece abi odanın düştüğüm tek tarafı bu.
Kanka bir şey diyeceğim. Evet.
Bu olay.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten çok güzel bir olay.
Ufak bir üçgen ama dünyaya açılıyor sanki.
Ne güzel aşk.
Bir şey diyeceğim.
Felsefe.
Şunu da açmaya korkuyorum, içeriye karmar
Bebeğim zaten
Açılmaz sürgüleri var.
yıkılır diye.
kilitlemişler. Baksana mahkum gibiyiz. Camın açılması tehlikeli ve yasaktır.
Evet, yalnız kaloriferler bayağı sıcak.
Açılır ama sürgülerse kolay.
Kaloriferler bayağı bayağı sıcak.
Odaya geleli 10 dakika oldu ve gerçekten herkes bayıldı. Ve 24 saattir uyumayan kişi benim.
Bayılan bir. Bayılan iki.
Yo, gayet bayılmış numarası yapıyoruz sen istediğin için. <laughs> Dedi ki vlog çekeceğim, bayılmış numarası.
Ve bayılan üç. Oo, küçük kuşum. Dumbledore. Neyse şimdi uyuyalım, uyanalım. Daha sonra devam edeceğiz. Görüşürüz.
Vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz erkenden geldik. Şöyle gösterme sayıp, neyse söyleme sayıp.
Erkenden.
Çok güzel yedik.
Aynen, ikimiz erken geldik.
İyiydi.
Şimdi çay içiyoruz.
Çok şükür.
Gençler de yetişti.
Son dakika yine.
Evet.
Bu tuz mu?
Patates kızartması canavarları bayağı.
Son dakika perileri.
<laughs> Oha.
Pideyi beğendim. Pideye 10 üzerinden 7 veririm.
Yalnız bir şey diyeceğim, bir dakika.
Pardon.
Şunu,
Sayenizde peynirli pide canavarı da olduk.
uyku durumu nasıl? Aldınız mı biraz, iyi mi?
4 saat falan uyudum.
İyi, güzel.
Bence iyi. Yani. Ama beklentim altı üstüydü. Hani şey düşündüm, ben uyurum siz yemek getirirsiniz.
Oldu. Başka?
Ne olacak? Ne olacak?
Nasıl ne olacak?
Kraliçe yapmazlar öyle yapma kraliçe.
Herkes kendisinden sorumludur.
Onu anladık zaten valizleri bizim kendi kendimize çekmemizden.
Bana söylemediniz oğlum.
2 tane aygırıyla tatile geldik.
Bana söylemediniz bir şey. Yoksa ben getirirdim. Bana ne?
Ne bana söylemediniz? İnsan centilmen olur bir erkek yani.
Ya sıçmışım centilmeninle 5 kilo şey çantayı taşıyamıyorsunuz abi, şaka mısınız?
5 kilo çanta değil o. Uçağa binmeye kalksam almazlar.
Alırlar.
Almazlar.
Sadece boyutu büyük.
O sana 5.
Bana 5 kilo canım kaslı kollarım.
Yalnız gerçekten
Var mı? Çay içer misin kardeşim?
Biz ne zaman bir video falan çekmeye çalışsak bak abi. Dikkat edin, sürekli etrafta bir ses denk geliyor bize.
Evet doğru.
Bunu fark ettiniz mi?
Evren bize karşı.
Evren bize çok karşı.
Her zaman karşı, yine karşı.
Çok ilginç. Geçen Tayland'da video çekeyim dedim. MR'deyiz tamam mı? Hani AVM kapalı, kapalı yani, kimse yok. Birdenbire bir tane adam başladı bir şey çekmeye. Tak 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 tak. Bekliyoruz bekliyoruz bitmiyor. Bir tane story atacağız, bir tane. 10 saat bekledik.
Aa, insanlarla göz teması kurmaktan nefret ediyorum ama herkese bakasım var.
Bence psikolojik olarak bir süre şey oluyor bir süre sonra. Mesela birine bakıyorsun ya, ona Göz teması kuruyorsun. Sonra beynin otomatik olarak bir daha o sana bakıyor mu diye bakıyor.
Sonra kesişmeye başlıyorsun ama o 65 yaşında bir teyze falan.
Sonra saçma bir döngüye giriyorsun ve asla o insanla ilgilenmiyorsun mesela. Aynen teyze falan o yani. Bakıyor mu lan diye bir daha baktıkça sürekli bakışma halinde giriyorsun.
Güzel tespit. Tebrikler.
Biliyorum. Çok iyiydi kardeşim.
Buradan kesiyoruz.
Olmayan takipçilerim şu an.
Odada odada odada.
Bu kadar içtik. Hala da içmeye devam ediyoruz ve şu an saat daha sadece 00:20.
Değil mi? Ha, biliyorum.
Acelemiz yok ya, kafana göre.
Yavaş yavaş içeri girmeye başlıyoruz birazdan.
Yalnız biraların asidi hemen bitiyor, ona göre bitsin.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak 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 Başak orada, Enes'i az önce gördüm. Böyle ikisini aynı anda görmek o kadar garip hissettiriyor ki.
Niye oğlum? Ex'ler sonuçta. Belki de yine beraberler.
Belki de burada bir şeyler olur ve tekrar barışırlar.
Belki de rating.
Ne diyorsunuz?
Evet, ilk haberler bizden.
Bana da öyle geliyor.
Huhu. Sürekli Enes Batur geçiyor ve sürekli şuna çarpıyorlar. <laughs>
Evet abi, sürekli Enes abi Enes abi diyesim geliyor.
Sürekli buna çarpıyorlar ve herkes dönüp buna bakıyor ve herkes gülüyor. <laughs> Çünkü herkesin kafası çok. Neyse.
Bence lambayı bizim yüzümüzden çarpıyorlar.
Evet, çünkü o kadar ortada oturuyoruz ki şu anda bu videoyu izleyen ve hani bu lambaya çarpmış herkesten özür diliyoruz çünkü bizim
Ortalık koridorun yarısını kapattık.
Ne özürü lan?
yüzümüzden oldu.
Özürleri kabahatinden büyük.
Şurayı da çek, şurayı da çek. Çektin mi şu olayı?
Evet çektim.
Abi yine olsa yine içerim.
Yine olsa yine içerim. İçmeye de devam ederim. Öpüyoruz.
Vallahi.
Bye. Yeni günden herkese merhabalar. Şimdi bayağı bir hazırlandık falan işte. Ben zahmet edip makyaj yaptım ama dediler ki aynen.
Sahne için. Sahne için hazırlandık. Kendimize geldik. Erkenden kalktık. Yani daha doğrusu ben kalkmadım ama. Sonuçta şu an hava, bence direkt havayı gösterelim. Hava bayağı kötü durumda ve her şey
Gözükmüyor ki zaten. Bu arada dün Ahmet telefonunu tuvaletteyken <laughs> yere düşürüp camını kırdı ve Bursa merkeze gitmeye karar verdi telefonunu yaptırmak için.
<laughs>
Sistem dolayı belki buraya dönemeyebilir.
büyük ihtimalle dönemeyecek çünkü ben size şöyle bir havayı göstermek istiyorum. Bayağı bayağı bugün iptal her şey. Kayak vesaire vesaire hiçbir şey yok.
Gençler,
Efendim.
nasıl gidiyor tatil?
Şimdi ayakkabılarımızı test edeceğiz.
Yani bugün kayacak bir yer maalesef yok.
Burada çok fazla jandarma var ha.
Kaymak çok zor bugün.
Evet.
Ama bakalım ayakkabı
Şu an kayıyorum ben bayağı.
Festivalimizin ikinci gününde 101 odamızı bulduğumuz dakikalardayız. Şu ciddiyete bak.
Çat.
Acıbadem'den Uludağ'a 101 getirdik. <laughs> Yeah, iniyor.
Yeah. Yanımızda da götüreceğiz bir 101. Geleneği.
Aşkım. Elin nasıl?
Ay.
Ne oldu?
Mağara adamının hayatında ilk defa anlayabileceği bir espri yaptım.
Elim nasıl diyor?
<laughs>
<laughs> Mal
<laughs>
Çok
deneyi.
Elin nasıl dedim?
overreact.
Elin nasıl dedim? Bir daha yap Taylan.
Git lan.
Bir şey diyeyim mi? Ahmet'in hoşuna gittiği için böyle tepkiler veriyor.
Tabii canım.
Ahmet hayatında ilk defa bir espri anladığı için.
<laughs> Biz sana niye aynı gülüyoruz?
Abi hepiniz cringe'siniz. Bir şey bulamıyorsunuz, bana yükleniyorsunuz. Eyvallah.
Ya.
Yeah.
Ya.
Yeah.
<laughs> Fok balıklarının anlaşmasını izlediniz.
Hadi oyna. Oyna oyna.
Söyleyeceğim her şey geçtim. Şu ne amık?
<laughs> Çok eğlendim.
Şu an vlog mu çekiyorsun?
Hayır.
Story değil değil mi? Vlog bu.
Yok canım, klip çekiyorum
Arkaya müzik gelecek ya.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor bu?
Evet, bugün kayağa gidiyoruz. Bebek bebek geliyor. Şöyle seni boydan almam lazım.
Hadi Allah kahretsin, yürü.
<laughs> Ben video çekemeyeceğim çünkü ben <laughs> aynı durumdayım.
Ben bunu...
Herkese günaydınlar. Dün gece o kadar çok eğlendik ki story çekmeyi ve vlog çekmeyi unutmuşuz.
Ya ben story çektim.
Ben çekmedim. Evet, yalnız bugün maalesef fırtına olduğu için yine kayamadığımız ve ne yapacağımızı bilmediğimiz, yine pistlerin kapalı olduğu bir gün.
Kayak videolarımızı şuraya eklediğimiz Instagram linklerimizden bulabilirsiniz.
Bu arada şurada camı açmak tehlikeli ve yasaktır yazısını dün güzel fotoğraflar <laughs> çekebilmek amacıyla parçalamış.
Evet.
O zaman kısaca dünü size özetlemeye başlayalım.
Evet.
Dün sabah erkenden saat 6.30'da falan kalktım ve herkesin başına zebellah gibi oturdum. Onları zorla uyandırdım ve kahvaltıyı indirdim. Daha sonra herkes bana küfür ettikten sonra sahnemiz olacağını düşündüğüm için bu arada bu kadar erken kalktım. Çünkü kayağa gideceğiz diye konuşmuştuk. Yani o yüzden de erken kalkmamız gerekiyordu. Ama pist yine çok sisten dolayı zaten bizim çaldığımız pist ikinci bölgede değil mi yanılmıyorsam? Oranın pisti de biraz hani birinci bölgeye göre daha hızlı etkileniyor. O yüzden de direkt kapanıyor ve biz de kayak yapmaya karar verdik. Bu arada kafamda cümleleri toparlayamıyorum ha.
Kafan hala güzel.
Ben de. Çünkü hala birazcık
Şey atamadım daha kafam.
alkol etkisi var. Yalnız bir şey diyeceğim, ben dışarıyı göstermeyi, özellikle şu yukarıdaki bulutları falan göstermeyi çok istiyorum. Bir yapalım mı bak şuralar?
Oraları ayrı çekeceğim.
Kanka ne yapalım biliyor musun? 10 saatlik video çekelim ama kararsın hızlandıralım.
<laughs> Ya bakarım. Oha, çok mantıklı. Benim <laughs>
Biz bu arada aynen bunu da anlatayım. Tatile başlarken şey düşündük. Dedim ki ya işte süper tatile gidiyoruz falan, her anı çekelim, vlog yapalım falan.
Vlog.
Dedi ki bana, evet dedi, çok mantıklı bir şey söyledin dedi. Bursa'ya giderken otobüsü uzunca çekip onu hızlandırabiliriz ve YouTube'a atabiliriz dedi bana.
Aynen. Hayır dedim ki tüm yolu çekmem lazım. Şimdi çok yorucu olacak benim için dedim. <laughs> Telefonu sabitleyebileceğim bir şey de yok. Hani şöyle gitmeyi düşünüyordum yani bayağı.
<laughs> Sen niye öyle ördek gibi duruyorsun? <laughs> Bu arada odamız 4 kişilik ve çok konforlu. Tam ne anlatacaktım kestim. Kusura bakma.
Hiçbir şey.
<laughs>
<laughs> Unuttum.
Yani dün tüm çabalarımıza rağmen biraz kayak yapabildik. Çünkü bilmediğimiz için ve çok saçma bir noktada kiraladığımız için o takımı başka bir piste götürmek zaten çok zordu. O yüzden de çok yokuşlu bir yerde amatörlerin asla kaymaması gereken karotel hizasında kaydık ve gerçekten çok kötüydü. Tam kayak yolunu kapattığımız için 10 kere ölme riskiyle karşı karşıya kaldık. After'ında yemekten sonra bu arada odaya geldiğimizde çok yorgunduk. Uyuyacağız falan diye düşünüyorduk. Ama 6.30'da kalkmış olmama rağmen sabah 8'e kadar ayakta kaldım. Ve de her şeyi yaptık abi. Kayak odasındaki partiye gittik. Başka ne yaptık? Elimde şuraya tutmuşum.
Normander'e gittik. Akabinde backstage'e gittik. Kendisiyle tanışamadık. Çok çabuk kaçtı.
Yine Normander'in menajeriyle konuştuk. Bu daha önce de başımıza gelmişti.
Aynen.
Evet. Sürekli böyle oluyor. Bu beni çok üzüyor.
Ve sürekli de söz veriyor.
Evet, sürekli diyor ki bana yazın, bana yazın. Burada mısınız? Tekrar geldiğinde görüşürsünüz.
Bunu diyen menajeri mi?
Buluşturacağım sizi.
Evet ama.
Evet, menajeri diyor.
Neyse.
Ya işte çok terli merli bir şeyler dedi. Biz de insanız, biz de terliyoruz amık ya. Bu bahane değil.
Bence asıl sorun ne biliyor musun? Biz terliyiz diye istemedi.
Bence de biz terliyiz diye istemedi bence.
Yok be.
Bana ne şey. Ben terli değilim ayrıca, kendi adınıza konuşun.
Onun dışında bu kadar. Tekrar odaya dönmemiz, gelmemiz falan.
Bir şey diyeceğim.
Çok uzun sürdü.
Büyük ihtimalle de şu an uyumayı düşünüyoruz değil mi? Benim bayağı uykum var.
Hı hı, ben uyuyacağım.
Ve dışarısı tam hani hiçbir şey yapmadan sadece yatıyor. O kadar. Kahveyle çok güzel olurdu şu manzara ama uykumuzun açılmasını istemiyoruz yani.
Ama ben aşağıdan sıcak su aldım ve yeşil çay içeceğim.
Uzun lafın kısası, şimdi müsaadenizle biraz dinlenelim.
<laughs> Uzun lafın kısası ULF. İğrençti zaten. Ben de kabul ediyorum.
Mutlaka kes.
International iğrençler shake.
Ama işte ben senin kesmeden atacağını nedense çok güçlü bir şekilde inanıyorum ama.
Oha, güneş doğdu.
You.
You, you, you.
Evet, kendinize iyi bakın.
<laughs>
Kirlerin paspas önümdeki kirdeme ahmak. Piyancının klipleri sağlam. Görüp kıskanan tiplerin krizleri başlar. İçeri girme.
Ne diyor bu gözler? Çıktık yine yollara, yaşıyor bu sözler. Anlat hadi onlara. Yeah, geceler, Cihangirli heceler, elit poşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşinelim. Dedim tamam hadi canım, bizde güven yok şaka. O yüzden dikkat etmen gerek çünkü burada demir kaygan. Kurna benim tarla, etrafı turla gez bak burada yeni tarla. Ve üzerinden geçmek için buldozerim var. Benim şansım bir nevi tılsımım gibiydin. Gökyüzünde en güzel parlayan yıldızım gibiydin. Gel geride bırak kötü anıları, sarılıp tekrar hisset bana.